Ulema ve meşayih çoluk çocuğuna ne vasiyet yapmış? Ne vasiyet yapmış? Şu istiğfarı günde 27 kere oku. Sabah 27, akşam 27. En azından günde bir. İmam Rabbani bunu vasiyet etmiş. İmam Masum Hazretleri bunu vasiyet etmiş mektubatında. Efendi Hazretlerimiz bize öğretmişti biz çocukken. Sonra ben bunun kaynaklarını kitaplarda gördüm. Ne diyor mesela? Merak ediyorum ya. Bu kadar iller, ilçeler. Tabii okurken de huzur üzere okumak lazım. Yani gafletle okumak tesir meydana getirmez. O da ayrı bir tehlike tabii. Huzur üzere Allah'a düşünerek istiğfar ediyor. Bu istiğfarı diyor kim 27 kere okursa. Lem yara görmedi, görmez. Nerede? Fi nefsihi, canında. E şimdi hoca senin gözüne bir şey geliyor.